Bir adam arabasını sürüyor ve arka koltukta oturan iki kızıyla sohbet ediyordu. Fakat bir anda araba dağın kenarına kadar geldi. Adam hızla direksiyonu çevirdi ama araba kayarak tehlikeli bir yerde takılı kaldı. Adam hemen arabadan indi ve kızlarını kurtarmaya koştu. Küçük kızını dışarı çıkardı ama büyük kızının bacağı sıkışmıştı. Büyük kız babasına, "Önce küçük kardeşimi kurtar, sonra beni çıkarırsın," dedi adam. Küçük kızı dışarı çıkarır çıkarmaz araba uçuruma yuvarlandı ve büyük kızı da arabayla birlikte kayboldu. Yıllar geçti. Adam çok çalışarak dünyanın en zengin insanı oldu. Ama kalbinde her zaman büyük kızını bulamamanın acısı vardı. Küçük kızı bazen, bazen hiçbir haber olmaması iyi bir şeydir. Belki ablam hala hayattadır diyerek onu teselli ederdi. Ama gerçek bambaşkaydı. O gün büyük kızı Lalita Devi adında bir kadın kurtarmıştı. Kız hayatını kurtardığı için ona minnet duydu ve onun oğlu Arjun ile evlendi. Kadın gece gündüz çalışıyor, 3 farklı iş yapıyor ve kocasının eğitimini tamamlaması için çabalıyordu. Köyün muhtarının kızı bu durumdan hiç hoşlanmıyordu çünkü o da Arjun ile evlenmek istiyordu. Bu yüzden birkaç adamıyla birlikte sık sık kadını rahatsız etmeye gelirdi. Bir gün yine aynı şey oldu ama Arjun tam zamanında geldi. Adamlarla dövüşerek karısını kurtardı fakat kendisi yaralandı. Kadın hemen Arjun'u hastaneye götürdü. Doktor Arjun'un kan ihtiyacı olduğunu söyledi ama kadının parası yoktu. Kadın, kana ihtiyacı varsa ben kendi kanımı veririm dedi. Birkaç gün sonra ikisi de iyileşti. Arjun karısının sevgisinden ve fedakarlığından çok duygulandı. Fakat zaman geçtikçe her şeyi unuttu. Şehirde işe girdikten sonra Arjun zengin bir kızla ilişki yaşamaya başladı. Bu kız aslında karısının teyzesinin öz kızıydı ama Arjun bunu bilmiyordu. Zengin kızla evlenebilmek için Arjun pahalı bir yüzük almak istedi fakat parası yetmiyordu. Karısı hiçbir şey sormadan kendi takılarını ve parasını satıp Arjun'a gönderdi. Çünkü onun bir sıkıntı yaşadığını düşündü. Ancak Arjun parayı aldıktan sonra telefonunu kapattı. Birkaç gün sonra kayınvalidesi vefat edince kadın bunu kocasına haber vermek için şehre gitti. Şehirde yürürken yaşlı bir adamı araba çarpmasından kurtardı. Adamı görünce ona kendi babasını hatırlattı ve yaşlı adam da kadında kayıp kızının izlerini gördü. Adam kartını verdi ve bir gün ihtiyacın olursa bana gel dedi. Kadının artık ne yiyecek bir şeyi vardı ne de kalacak bir yeri. Adamın Gulab Villa adında bir malikanede yaşadığını hatırladı. Kocasına yardım edebilmek için orada iş aramaya gitti. Malikaneye vardığında bir düğün olduğunu gördü. Damatı görünce şok oldu. O kendi kocası Arjun'du. Arjun başka bir kızla evleniyordu. O zengin kızla Arjun yeni gelinine bir zamanlar karısına söylediği sözlerin aynısını söylüyordu. Seni bütün kalbimle seviyorum. Her zaman yanında olacağım. Bunu duyan kadının kalbi kırıldı, gözyaşlarını tutarak öne çıktı ve Arjun, beni unuttun mu? Ben senin gerçek karınım dedi. Bu her şeyini kaybetmesine rağmen pes etmeyen bir kadının hikayesidir sevgisi, ailesi ve çocuğu için her zorluğa göğüs geren bir kadın.